Allah'ım benim de birinciliklerim olacak mı? Benim de birinciliklerim olsun. Lütfen. Tam şurada benim de birinciliklerim olsun Allah'ım. Tam şurada gösteriyorum. Evet, tam şurası. Allah'ım lütfen olsun. Olur mu acaba? Neden olmasın ki? Burada çarpmak bir şeyler çevirelim abicim ya. Şu mağazaya bir girelim bakalım. Ücretsiz diyor. Neymiş bu abi? Ödüller kazanmak için ücretsiz döndür. Hadi bakalım döndürelim. Çark hadi bakalım dönsün. Oo, ne hızlı döndü be. Bakalım ne gelecek. Bakalım ne gelecek. Oğlum gelse de ne olduğunu anlamam ki. Gel bakalım gel hadi. Mücevher. 10 tane mücevher geldi arkadaşlar. Bir işime yarar mı bilmiyorum. Aldık, kabullendik. Neyse bize çarktan marktan fayda yok arkadaşlar. Biz oyun kazanmamız lazım. Hadi bakalım bir oyun oynayalım. Gelsin bakalım oyunumuz. Evet bakalım nasıl bir oyun gelecek. Nasıl bir oyun? İnşallah kolay bir oyun olur diyorum. Bakıyorum oğlum hiç kolaya benzemiyor ya. Dur bakalım, bunu ilk defa oynayacağım arkadaşlar. Bunu ilk defa oynayacağız. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğim. Hadi bakalım gençler bir önden gidin bakalım. Bu oyunun amacı nedir? Şeyi nedir? Usulü falan nedir? Aha yeşil. Ha yeşil yerlerden gitmek zorundayız değil mi arkadaşlar? Allah düşüyor lan. Oğlum bir dakika. Burası da kırmızıya döner mi acaba? Aa bir dakika. Oğlum, lan. Oğlum bunlar yitiyorlar mitiyorlar, beni düşürmeye çalışıyorlar abi. Aa bir dakika lan. Lan durun. Oğlum yetişmeyin bak. Burada herkese yetecek kadar yürüyecek alan var. Lütfen birbirinizi yitmeyin. Aha şuradan bir çıkayım. Şuradan hemen kurtulmam lazım. Hop, evet hop. Vallahi geçtim. Bir dakika beni bekleyin. Beni bekleyin lütfen, beni bekleyin. Hop geçtim. Allah be. İlk bir oyun kazandım vallahi arkadaşlar. <laughs> Evet ilk oyunumuzu geçtik. Bakalım ikinci oyunda neler bekliyor bizi. Gelsin bakalım ikinci oyun. Hadi bakalım inşallah basit bir oyun olur bu da. Bakıyorum. Bunu daha önce oynadım sanki. Bakayım basit gibi görünüyor. Evet evet çok basit. Bunu yaparım. Bunu kesinlikle yaparım abi. Geliyorum. Çekil bakalım. Açın yolumu. Komutan Roblox. Stumble Guys. Ama neyse işte oğlum şaşırdım ya. İsmim de burada aynı olunca arkadaşlar şaşırıyorum tabii ki. Şuradan da bir zıplayıp karşıya bir geçeyim. Evet geçtim. Vallahi geçtim. Anam bir dakika duvarlar muvarlar geliyor. Şuradan bir zıpla zıpla zıpla. Evet çok güzel. Şurada bir geçeyim. Bu da bir de bana vurma lütfen, vurmayın ya. Oğlum zaten ayakta zor duruyorum. Gözünüzü seveyim ya. Bu oyunun acemisiyim ben. Vurmayın. Allah'ım vurmayın oğlum be. Lan vurmayın Allah'ım. Anam vallahi da geçtim oğlum. Vallahi vurdu da geçtim lan. Vursa bile geçtim arkadaşlar. Yıkılmadım, ayaktayım, ilerliyorum, devam ediyorum. Bir dakika vurma. Dur sen de vurma. Sen de vurma gözünü seveyim. Burada da zıpla. Evet. Geçtim mi lan? Evet son birkaç adım ve geçtim. Oh be. İkinci oyunu da geçtim arkadaşlar. Oley. Evet bakalım. Üçüncü oyunda benimle bekliyor arkadaşlar. Hadi bakalım bunu da geçersem ilk birinciliğimi alabilecek miyim acaba? Hadi lan kolay bir oyun gelsin be. Hadi be. Oo bu nasıl bir oyun lan? Allah, bunu da ilk defa oynayacağım arkadaşlar. Vallahi bunu da ilk defa oynayacağım. Düşmeme oyunu. Hadi bakalım nasıl düşmeyeceğiz lan. Burada neler var abi? Bakıyorum ana orada vanalar manalar bir şeyler var abi. Onlar kesin bir şey püskürtecekler abi. Ne yapacağız abi? Düşme. Ha bu alandan dışarıya çıkmamaya çalışacağız arkadaşlar. Tamam. Bu gayet basit görünüyor. Bunu yapabilirim. Sanırım bunu yapabilirim. Ama şu tosbağa mıdır nedir lan bunlar oğlum? Robot tosbağalara benziyor. Yok lan şeymiş, uğur böceği bunlar. Anam uğur böceği o ne lan? Sağdan soldan bir şeyler geliyor vallahi. Anam ne yapacağız abi? Oğlum ben şöyle ortalarda dolanayım ya. Vallahi bana kimse çarpma. Aa, bir dakika gel gel gelme. Çarpma lan oğlum, çarpmayın. Anam vallahi çarptı. Aa, anam lan oğlum Benden uzak durun. Gözünüzü seveyim lan. Lan şu ilk birinciliğimi bir alayım. Şu ilk birinciliğimi bir alayım. Benden uzak. Anam dur, düşüyorum lan düşüyorum. Anam vallahi ucundan döndüm. Vallahi ucundan döndüm. Aha anam vallahi bunlar bir şey püskürtüyor. Anam bunlardan bir şey püskürtüyor. Anam bir de vurmayın. Lan vurmayın gözünüzü seveyim. Anam dur dur dur. Lan durdum anam düştüm lan öldüm lan. Yazık oldu be. Çok az kalmıştı. Evet iki oyun kazandık. Birinciliği alamadık ama arkadaşlar. Şurada ödüllerimizi alalım. Gelsin ödüllerimiz bakalım. Bayağı da bir ödül kazandık herhalde. Nerede oğlum ödüllerim falan nerede? Ben görmüyorum arkadaşlar. Bilenler yazsın yorumlara bakın. Bana yardımcı olun. Gözünüzü seveyim ben bilmiyorum bu oyunu. Şurada bir şey var. Görevlere bir tıklayalım bakalım arkadaşlar. Görevlerde ne varmış? Ne diyor abi? Şu görevleri yapmışız herhalde. Yapmadığım görev ne abi? Yapmadığım görev ne abi? Burada meydan okuma görevleri falan diyor abi. Bunlara girsem mi bilemiyorum ki abicim. Bunlara ben girebiliyor muyum? Bakıyorum giremiyorum. Sanırım ben bugünkü görevlerimi tamamlamış gibiyim arkadaşlar. Ben öyle anladım. Siz de öyle anladıysanız mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi bakalım buradan da bir çıkalım. Evet aslında şimdi görevlerim tamamlandı arkadaşlar. <laughs> Meğerse onlara tıklamak gerekiyormuş. Evet bugünlük görevlerimiz tamamlamışız arkadaşlar. Şu anda doğru oldu. O zaman tekrar bir oyun yapalım. Hadi bakalım bir oyun daha yapalım. Artık şurada lütfen bir birinciliğim olsun be. Şurada bir birinciliğim. Lan bir yazsın şurada be. Ne olur be. Hadi bakalım başlayalım. Bakalım nasıl bir oyun gelecek. Bekleyelim bakalım. İnşallah kolay olur. İnşallah kolay olur. Hadi bakalım. Lan bir birincilik alayım be. Hadi bir birinciliğim olsun arkadaşlar. Siz de dua edin bana. Hadi bakalım. Gelsin bakalım bu oyun. Aa bu oyun hangisi lan? Bu oyunu sanki oynadım mı? Bir bakıyorum şöyle bir. Evet. Evet evet daha önce bu oyunu oynadım. Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Çekilin bakalım ben geliyorum. Çekilin yolumu açın. Anam burada su püskürtüyorlar bir dakika. Buradan bir zıplayalım hemen. Tamam. Şöyle aralardan geçeyim ben. Çekilin bana yol verin. Bana yol verin oğlum önümü göremiyorum ya. Bu ne kadar kalabalık ama ya. Buradan nasıl zıplayacağım? Karşıya karşıya zıplamam lazım. Hop, vallahi zıpladım. Evet artık bundan sonrası kolay. Bundan sonrası hiç kolay değil. Anam o neydi lan öyle? Oğlum kocaman balta malta var. Hop zıpladım. Allah bir dakika inşallah suya düşerim. İnşallah suya yoldan çıkma. Anam çıktım ya. Anam ne oldu lan? Neyse kaldığım yerden devam. Kaldığım yerden koş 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 koş. Evet tamam. Hadi bakalım suya düşmem lazım. Suya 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 suya. Evet tamam. Ah, Allah son anda bir zıplama hareketiyle tekrar yolumuza girdik arkadaşlar. Hadi bakalım anam baltayı geçtik. Tamam çok güzel. Yolda engeller var. Yolda bir sürü engel var. Bunları geçmem lazım. Yolda bir sürü engeller var. Bunlar bombalar mesela. Anam bombalar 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 patlama patlama. Anam balta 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 baltayı geçtim. Tamam hadi bakalım şurayı da geçersem. Haydi bakalım. Evet burayı da atlattık. Çok güzel. Evet gayet iyi gidiyorum. Hadi lan. Aha şunu şuradan zıplamam lazım. Şurada anam kafa gitti gene. Benim kafa gene gitti ya. Kafam kırıldı, yemin ederim kırıldı ya. Vallahi her tarafım kırıklarla doldu arkadaşlar. Hadi bakalım lan. Oğlum şurayı bir bitireyim. Şurayı bir bitireyim lan. Burası kolay lan. Lan lütfen lan. Şu üçüncü oyunu da geçeyim. Bir birinci olayım lan. Lütfen lütfen. Ana bu çıkma çıkma oyuna çıkma. Ana bir dakika dur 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 dur. Anam gittim gene. Anam öldüm. Lan oğlum lütfen be. Şurayı bir geçeyim. Gözünüzü seveyim. Hadi lan. Şurayı da atlayayım. Şuradan da bir zıpla. Hadi be oğlum. Hadi lan. Lütfen lütfen lütfen. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Hadi. Çok az kaldı. Hadi lan. Lütfen burayı bitirmem lazım arkadaşlar. Bana dua edin. Gözünüzü seveyim. Bir tane birinciliğim olsun be. Hadi lan. Aa, nereye gittim lan? Yolun dışına çıkma. Yolun dışına çıkma. Evet çok güzel. Çok güzel. Hadi bakalım. Devam ediyorum. Süperim. Bu sefer iyiyim arkadaşlar. Şu virajı da bir alalım. Anam o ne lan? Ana bir dakika lan oğlum bana vurmayın da. Lan bir yol verin gideyim şuradan. Yol verin geçeyim. Anam bu ne lan? Dikenli mikenli topuzlar. Ana bir dakika şunu. Çarpma dur vurma. Vurma. Gözünüzü seveyim bana vurmayın.
Bana yol verin, yol verin. Ben buradan geçmem lazım. O ne lan, geçtim mi? Anam elendim. Lan son anda elendim. Allah'ım olacak şey mi? Oğlum daha birinci turu bile geçemedim. Neyse gelsin bakayım. Buradan da herhalde birkaç bir şeyler kazandık arkadaşlar. Hadi bakalım son bir oyun daha yapıyorum arkadaşlar. Son bir oyun. Lütfen lütfen bunu kazanayım be. Hadi ne olur. Ne olur be, ne olur lan. Bir birinciliğim olsun be orada. Lan orada bir tane birincilik olsun be. Orada bir yazsın o köşede. Kocaman seveyim be. Hadi bakalım geliyor, ne geldi abi? Bu oyunu da bir yerden hatırlar gibiyim ama basit görünüyor evet. Oğlum hiç de basit görünmüyormuş. Neyse bir anda fikrim değişti arkadaşlar. Hadi bakalım ama yapabilirim. Sanırım bunu yapabilirim lan oğlum, hepsine yapabilirim diyorum, yapamıyorum. Ben nasıl bir şey yapacağım ben anlamadım ki. Bana nasıl bir oyun gelsin? Ben anlamadım. Bana özel bir oyun, kolay bir oyun yapın lan. Bana özel bir oyun yapsınlar abi. Olmaz ki böyle ya. Açın yol gençler, açın. Ha tamam ben geliyorum. Açın bana yol açın gençler. Siz önden gidin, bana yol açın. Bir dakika bunlardan nasıl zıplayacağız lan? Bir dakika in şimdi aşağıya, in aşağı in. Evet çok güzel. Şimdi buradan zıplayalım. Evet tamam. Aha burada sallanan toplar falan var. Ana bunlara çarpmadan geçmem lazım. Geç geç geç. Çabuk. Vallahi değmedi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Evet şimdi. Evet bu da değmedi. Tamam sen de geç, sen de geç, sen de geç. Evet süper. Evet en zor yerini atlattım gibi sanki arkadaşlar. Tamam burası daha zor. Ana bir dakika vurma. Oğlum lan tam geçiyordum, bana vurmayın be. Bir vurmayın. Evet tamam şuradan zıplayacağız. Hadi zıpla bakalım. Zıpla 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 zıpla. Ana duvara denk geldim ya. Çekil şu duvarı bir çekin önümden. Hadi evet geldim geldim geçtim. Evet süper. Oh be nihayet birinci oyunu geçtim. Evet birinci oyunu atlattık arkadaşlar. Bakalım ikinci oyunda beni neler bekliyor. Gelsin bakalım. Gelsin ikinci oyun. Evet çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hadi bu ikinci oyunu da geçip birinciliğe ulaşmam lazım. Bundan sonra bir oyun daha var tabii ama bunda bitmiyor tabii ki. 3 oyun arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu nasıl bir şey lan? Bu oyun biraz zor gibi arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Bir de deneyelim bunu. Hadi lan şu sallanan şeye bir çekici mekici çarpmayalım. Evet tamam güzel. Buraya kadar iyi geldik. Ana bir dakika toplar. Toplar bir çekilin. Bana yol verin. Ana bir tane daha top geliyor. Çekil çekil çekil, bana değme. Bana değmeyin. Gözünüzü seveyim. Bana değmeyin. Bana değmeyin. Aha top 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 top. Bu tarafa bu tarafa. Aa, bana Allah. Olmaz da üstümden geçiyordu. Çekilin. Bana yol verin. Allah'ım şu bana çarpmasın. Aha anam kocaman toplar. Aman bir dakika. Evet buraya kadar iyi geldim. Vallahi buraya kadar iyi geldim arkadaşlar. Bir dakika şu topların üstünden bir zıplayalım abi. Şunlara çarpmadan bir dakika top geliyor top geliyor top geliyor. Bana değme. Bana değmeyin. Bana değmeyin. <laughs> Şu kenardan bir geçeyim. Aşağı düşme. Aşağı düşme. Evet finişi gördüm. Vallahi finişi gördüm ve ikinci. O birinci geldim lan. Yok lan ikinciyim. Neyse. Sonuçta kazandım. Hadi bakalım. Evet ikinci oyunda geçtik arkadaşlar. Bakalım üçüncü oyunda, final oyununda nasıl bir oyun bekliyor arkadaşlar bizi. Hadi bakalım. Bunu da geçip birinci olacağım. Lan orada bir birincilik yazsın be. Lütfen bir birinci olmam. Birinci olmam lazım benim. O ne lan? Aha köpek balıkları falan. Evet bu oyunu sanki hatırladım arkadaşlar. Düşmeme oyunu. Düşmeyeceğiz arkadaşlar. Aman diyeyim düşmeyeceğiz. Hem aşağıda köpek balıkları var. Suyun içinde köpek balıkları geziyor. Aynı zamanda bombalar bombalar yağıyordu değil mi bu oyunda? Evet öyle bir şey. Evet bombalar yağmaya başladı vallahi. Allah bir dakika bomba geliyor. Bomba, <laughs> bombalardan uzak durmam lazım. Bombalardan uzak durmamız lazım. Ben şöyle ortada dursam ne olur ki ya? Burası daha sağlam gibi görünüyor. Ben şöyle bekleyeyim abi en iyisi. Bomba falan gelirse kaçarım. Allah bomba. Allah'tan bomba sekti gitti vallahi. Benden uzaklaştı. Çok güzel. Hadi bakalım. Buraya kadar iyi geldim. Burada itişmeler, kakışmalar da olabilir arkadaşlar. Şu anda rakipler birbirini itip düşürebilir. Bomba geldi. Bomba, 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 bomba. Bir dakika uzaklaşayım. Sanırım burada etkisi olmaz. Evet. Bombadan da kurtulduk. Hadi bakalım. Gençler bakın siz şöyle kenarlara doğru gidin. Bakın biraz suya falan girin ya. Köpek balıklar zararsız.
Aa, bomba geldi, bomba geldi. Anam bomba. Allah. Ana oğlum bomba düştüğü yeri patlatıyor vallahi. Allah. Oğlum çok yakındı, Allah'tan önümde çocuk vardı. <laughs> Bana bariyer oldu vallahi. Anam köpek balıklarına bak oğlum kocaman. Allah bir dakika. Lan bomba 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 anam bir dakika. Bir dakika bir dakika dur. Ah, Allah'tan bir şey olmadı. Hadi lan. Lan bu sefer birinci olmam lazım. Bak çok az kişi kaldı be. Lan oğlum gençler gidin ölün lan, gidin ölün, ben ölüm. Allah'ım öldüm lan. Lan çok az kalmıştı. Allah'ım neden? Ya abicim sadece bir kişi kalmıştı. Birinci olmam için sadece bir kişi kalmıştı ya. Çok yaklaştım arkadaşlar ama yine olmadı. Artık bir dahaki sefere. Yapacak bir şey yok. Şimdilik şu ödüllerimizi alalım. Şurada yine birinci yazamadım. Şurada bir birinciliğim görünmüyor arkadaşlar. Yine birinci olamadım. Yine birinci olamadım ya. Şurada bir birincilik yazsaydı. Bir tane yazsaydı. Allah'ım. Olmadı. Bu sefer olmadı arkadaşlar. İnşallah bir dahaki sefere. O zaman veda edelim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.